Merhaba çiçek severler, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim marketten, pazardan, seradan, çiçekçiden ya da arkadaşınızın bahçesinden ya da evinden, balkonundan çiçek alıp evinize getirdiğinizde neleri yapmamanız gerektiği hususunda. Bugün çiçeklerinizle ilgili yaşadığınız sorunların bir kısmı eve ilk çiçeği getirdiğinizde yaptığınız hatalardan ibaret. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çiçek bakmak sizin için bir tutku ise mutlaka evinizde unlu bit ilacı olması gerekiyor. Hatta unlu bit ilacını solüsyon haline getirmiş, yani sulandırılmış, kullanıma hazır bir şekilde evinizde daima beklemeli. Sevgili çiçek severler, bir çiçek satın aldığınızda onda unlu bit yumurtası olmama ihtimali %0.001'den bile daha düşük. Çünkü seracılarda da çiçek bakanlarda da daima bir sirkülasyon var. Seracılar kendileri yetiştiriyorlar demeyin. Çünkü onlar da anaç edinmeye çalışıyorlar. Çiçeklerini çoğaltabilmek için. Onlara da bir hayli giriş çıkış var. Giriş çıkış olmasa dahi onların kendi bitkileri de bunu üretebilir. Eve bir çiçek getirdiniz ya da balkonunuza ya da bahçenize. İlk önce onu kamuflajlı bir yere alıyorsunuz. Unlu bit ilacını sıkıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Birkaç gün sonra yine sıkıyorsunuz. Yine bekliyorsunuz. Bunu 3-4 gün tekrarladıktan sonra eğer çiçeğiniz temizse ve hiçbir sıkıntı çıkarmıyor ise diğer çiçeklerinizin arasına koyabilirsiniz. Bugün eğer çiçeklerinizde unlu bit yumurtası ya da unlu bit görüyorsanız daha evvelden almış olduğunuz çiçeklerden gelmiş olma ihtimali çok yüksek. Bazı arkadaşların 5 saksı, bazılarının 10, bazılarının 50, bazılarının 150 saksı çiçeği olabilir. Bir tane unlu bit olan çiçeği bunların arasına soktuğunuz vakit diğer çiçeklerinizi de kaybetme ihtimaliyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yine yapmış olduğumuz bir hata var. Getirdiğimiz her çiçeğin saksısını değiştirip hemen büyük saksıya almak. Daha önce kaktüsleri size anlatmıştım. Kaktüslerin saksısının küçük olması gerekiyor ki kökleri doldurup kaktüsü büyütmeye yönelsin çiçek. Diğer çiçeklerin de aynı şekilde köklerin ilk önce dolması gerekiyor. Bunların değiştirilmesi gerekenleri var. Biraz sonra açıklayacağım. Ancak bir ağaç bile meyvesini düşürmek için sirkelediğinizde strese girebiliyor. Bitkiler de aynı şekilde. Bir bitkiyi alıp evinize getirdiğinizde onun güneş alma şekli, yeri, nem oranı, havası, rüzgar durumu, Her şeyi değişmiş olacağı için bir de toprağını değiştirirseniz tümden bitkiyi strese sokup öldürebilirsiniz. Nasıl olsa bir yerde bekleteceksiniz bu çiçeği. Demin bahsetmiştim çünkü un biti olma ihtimali olabilir diye. Bu şekilde bir 15 gün sizin bölgenin havasına alışabilmesi için çiçeğinizi bekletin ve daha sonra saksı ya da toprak değişimine gidin. Bir çiçeği evinize getirdiğinizde hemen toprağını ve saksısını değiştirmiyordunuz. Bir 15 gün bekliyordunuz. Şimdi değiştirirken de ne yapmanız ya da ne yapmamanız gerekli? İlk öncelikle eğer ki aynı boyda saksı istiyorsa saksı boyutunu lütfen değiştirmeyin ya da mevcut saksısından 2, 3, 4, 5 boy daha büyük saksıya lütfen almayın. Mutlaka kendi boyutuna uygun ya da bir numara büyük saksı olmalı. Yine yapmamanız gereken bir durum, bitkinin köküne ve toprağına bakın. Torf ve Hindistan cevizi lifi karışımından ise bu çok fazla su tutmayacağı, hatta hiç suyu kabul etmeyeceğinden kaktüs dahi olsa elinizde zamanla kurumaya başlayacaktır. Bu hususa dikkat edelim. Eğer öyle bir durum varsa kökü saksıdan çıkartalım. Kökler dağılmadan rahat çözülebilmesi için kökü suda bekletelim. Açalım, çözelim ve kendi yapmış olduğumuz özel karışım toprağa aktarıp öyle saksıya geçirelim. Bunların tekrar üzerinden geçiyorum sevgili çiçek severler. Birincisi, çiçekte hastalık olma ihtimaline karşı diğer çiçeklerin arasına almıyoruz. İkincisi, yeri ve her şeyi değiştiğinden strese girmemesi açısından hemen toprağını değiştirmiyoruz. Üçüncüsü, büyük boy saksıya koymuyoruz. Dördüncüsü, eğer toprağı Hindistan cevizi liflerinden ve torftan ise, ki bunlar çok adi topraklardır, saksı ve toprak değiştirirken bunları çiçekten uzak tutup yeni hazırladığımız karışımı aktarıyoruz. Sevgili çiçek severler, un biti zararlısı ile birçok çiçek tutkusu olanların biraz başının bu konuda sıkıntılı olduğunu görüyorum. Daha evvelden sizlere yayınlamıştım un bitinden çiçekleri korumak ya da un bitini yok etmek için nasıl bir yöntem izliyorum. O videoyu bu videonun peşine ekledim. İzlemek isteyen arkadaşlar merak ederlerse izleyebilirler. Çünkü çiçekleri çok seviyor iseniz mutlaka ömrünüzde siz de bir ya da birkaç defa un bitiyle tanışacaksınız. Sizlere ve çiçeklerinize güzellikler diliyorum. Çok güzel gelişen, coşkulu, sağlıklı, bol açan, sizin sevginizden anlayan çiçeklerin nasip olması dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, abone olmadıysanız hala abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Şimdi un biti zararlısı ile ilgili eski videoma geçelim. İyi seyirler dilerim.
Merhaba sevgili çiçek severler. Bugünkü konumuz çiçeklerimizin baş düşmanı un biti zararlısı. Şimdi ekranda iki tane un bitine yakalanmış çiçeğimi görüyorsunuz. Bazı yerlerde topak topak toplanmış un şeklinde yumurtalar var. Bazı yerlerde de direkt dolaşan beyaz bitler var. Sevgili çiçek severler, bunlar çiçeklere bulaştığı vakit çiçekler yapraklarını dökmeye başlıyorlar, çürüyorlar, soluyorlar ve yok olup gidiyorlar. İşin kötü kısmı yanındaki çiçeklere de atlıyorlar. O nedenle böyle bir zararlıyla karşılaştığınız zaman hemen o çiçeği oradan uzaklaştırıyorsunuz. Birer tane yanındaki çiçekte zararlı görmeseniz dahi onu da yine işleme dahil ediyorsunuz. Hani un bitine yakalanmış çiçeğin yanında un bitine yakalanma ihtimali olan çiçeklerimiz vardı ya, onları yakalanmamışların yanına da koymayın, yakalanmışların yanına da koymayın. Çünkü yakalanmamışların yanına koyarsanız eğer ki yumurta falan attıysa bitlerden birkaç tanesi yumurtadan çıktıklarında yakalanmamış olan çiçeklere bulaştırabilirler. Yakalanmış olanların yanına da koymayın. Çünkü yakalanmış olanlar çok zor arınıyorlar. Dolayısıyla aynı gruba dahil edersiniz. Onlar da çok zor arınır. Riskli ve az riskli grubu farklı yerlerde muhafaza edin hastalıktan kurtulana kadar. Sevgili çiçek severler, kaktüs tarzında kolay temizlenebilir. Yani bir kulak pamuğu ve Arap sabunu ile kolay temizlenebilir. Yüzeyi biraz daha düz olan bir çiçeğiniz varsa ve küçük çiçeğiniz, bunun toprağını dahil bu şekilde arıtabilirsiniz temizleye temizleye. Ama un bitlerinin yavruları görünmesi zor kadar küçük yavrulardır. Yani ufacık bir noktada binlerce yavru bulunmaktadır. Dolayısıyla onu kulak pamuğuyla ayıklasanız dahi risk grubundadır. En iyisi ilaç kullanmak. Arkadaşlar, bu çiçekleri ilaçlarken dolayısıyla hangi sıklıklarla yapmamız gerekir çabuk kurtulması için? Şöyle size izah edeyim. Siz un biti ilacı sıktığınızda spreyle un bitleri ölüyor fakat yavruların çoğu ölmeyebiliyor. Dolayısıyla yumurtadan çıkan yavrulara müdahale edebilmek adına haftada bir ya da 10 günde bir değil, 3 günde bir ilacı sıkmanız gerekiyor. Buna 15 gün devam etmeniz lazım. Çünkü un biti kolay kolay çiçekten arınabilen bir bit değil, biraz dirençli bir bit. Bazı çiçek türlerinde çabuk arınabiliyor. O da benim kanımca çiçeğin onu çok fazla beslememesinden kaynaklanıyor. Aynı tırtılın Dut yapraklarını, elma yapraklarını sevdiği gibi bu un bitleri bazı çiçekleri çok seviyor, bazılarını çok fazla sevmiyor. Hatta bazılarına bulaşmıyor bile. Değerli izleyiciler, benim kendi yaptığım uygulamaya nasıl kurtuluyorum onu anlatmak istiyorum sizlere. Tarım ilaçları satan bir dükkandan bu ilacı aldım. Bunu 1 litre suya tepeleme 1 çay kaşığı olarak koyuyorum. Mavi renktedir bu, zehirdir. Pek her şeye bulaştırmamaya da dikkat edin. Steril olması gerekiyor. Yani yiyeceklerinize, elinize ya da ne bileyim kullandığınız, ağzınıza götürdüğünüz eşyalara bulaşmaması lazım. Bunu güzelce çalkalıyorsunuz. Bir sprey şişesine boşaltıyorsunuz ve bol bir şekilde çiçeğinize sıkıyorsunuz. Ondan sonra çiçeğinizi 2 gün yine güneşli bir bölgeye alın ya da yarı güneşli, nereye almak isterseniz çiçeğinizin huyuna göre. 2-3 gün sonra tekrardan bu uygulamayı yapıyorsunuz. Normalde 3-4 uygulamada kurtulmasına rağmen ben işimi sağlama almak için 5 uygulamada yapıyorum. Eğer çok aralıklı 5-6 gün aralıklı sıkacaksanız bu ilacı, dolayısıyla bazen 7 uygulamaya kadar çıkabiliyor kurtulma durumunuz. Ben un bitinden kurtulmak için kolonya sıkan arkadaşları da duydum. Arap sabunu veren arkadaşları da biliyorum ama diğer deterjanlar, kolonya olsun, Arap sabununu bilmiyorum tabii ki, hiç kullanmadım. Bunlar kimyasal olduğu için çiçeği çok hızlı bir şekilde öldürür. Un bitlerini öldüreyim derken çiçeğinizi de öldürürsünüz. En doğrusu bu benim gösterdiğim ilaç ya da muadillerini kullanmak. Riske girmeyeceğim derseniz ben kendim deneyimledim, sonuç aldım, bu ilacı kullanabilirsiniz. Çiçeklerinizi sık sık kontrol edip böyle bir zararların olup olmadığına bakıp çiçeklerinizi korumak adına kontrolden geçirmelisiniz. Çünkü bir çiçeğinizde başlayan durum bütün çiçeklerinize sirayet edip çiçek bahçenizi yok edebilir. Bunlar büyük bir ihtimalle havadan ya da başka bir yerden bulaşarak geliyor ya da dışarıdan aldığınız, satın aldığınız, seradan aldığınız bir çiçekten de bulaşabilir. Çünkü hastalık, bulaşıcı hastalık daha doğrusu kalabalık yerlerde nükseder. Komşunuzdan ya da dışarıdan aldığınız çiçeklere de lütfen dikkat edin. Benim un bit hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.